Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda kısa devre tespit ettiğimiz Dell G on beş gaming cihazın üzerinden, e, işlemcisine beslemeden bir tane MOSFET, HEXFET, bir tane tantal kondansatör, kısa devre olan entegreleri söktük. Şu an cihaz start alıyor. Düzgün bir şekilde fanlar devreye giriyor. Çıkması gereken bütün voltajlar çıkıyor. İşlemci görmediği için, e, BIOS'a geçemiyor. Kendini reset atıyor. Şimdi bakın tekrar başlayacak. Start alacak. Cihazın işlemci beslemesi onarılıp onuncu nesil bir işlemci takıldıktan sonra cihazımız müşterimize teslim etmek üzere hazırdır. Şimdiden kendisine hayırlı olsun.